Adım İbrahim Dağhan. Mezarlıkla ilgili haftada iki defa mezarlığı ziyaret etmeye geldiğimde olmadık, yani mezarlığa yakışmayan hareketleri gördüm. Hatta bir def- defasında o çeken gençleri gördüm mezarlığımın yakınında. Bunlara burayı terk edin diye ikaz ettiğimde bana bıçakla saldırdılar. Kime ne diyeyim? Şikayetçi olsam adamlar dağıldı gitti. Onun için şikayetçi de olamadım. Fuhuş yapanlara, fuhuş yapan erkekle kadını gördüm. Şikayetçi olsam suçu yok. Adamlar zerreş olmuş. Oradan kalkın gidin buradan desen başına bela olacak. Bu bakımdan kimseye bir şey diyemedim. Çeşmelerin ahırlarını te- teperek kırıyorlar. Bunu gördüm. Ve kırılan çeşmeyi kendim cebimden ödeyerekten yaptırdım. Aynı zamanda e, şehitler mezarlığının yanındaki çeşmeyi, yeni yapılan çeşmenin ahırını kırdılar. O hala kırık. Onu sahibi yaptırması lazım. Sahibi olduğu için ben kendim yaptıramıyorum. Ağaçların insan boyundan yüksek, alttan yukarıya doğru bıda, budanması, mezarlığın bir başına dineldiğimiz zaman öbür başını görmemiz lazım ki böyle pislikler meydana gelmesin, engellensin. Hatta bir de güvenlik görevlisi konursa daha müteber olur. Kameralar var, çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Çalışsa da e, görevli bir arkadaşımız olmadığı için, güvenlik görevlisi olmadığı için kimse ilgilenmiyor. Tavşanlı'nın güzelim mezarlığı, Tavşan'ın e, dinimizin ve tavşanımızın göz bebeği Tavşanlı mezarlığının içinde, e, asri mezarlığının içinde bu şekilde pislik yapılmasına gönlümüz razı olmuyor.
Yolun etrafındaki ağaçları ben kendim budadım. Kendim budadım. Dallarını arkadaşımla beraber, arkadaşım Osman'la beraber yola çıkarıp belediyenin almasını sağladım. Ve buradaki ağaçları budarken ortada görünüyor şimdi şu anda budanmayan ağaç. O ağacı budamaya yanaştığımda müda- müdahale oldu. Budayamadık. Çevrede yasaklı madde kullanan şahıslara üç kişi, üç kişiyi gördüm ve burayı terk etmelerini söyledim de bana bıçak çektiler. Mecburen ayrılmak zorunda kaldım. Mezarımı ziyaret etmeden. Şu üst tarafta, yolun üst tarafta ana caddeye doğru olan bölümde fuhuş yapanları gördüm. Mez- mezarlığı gezmeyi seven bir insanım. Gezerim mezarlığın içini, sağını solunu, ne var ne yok diye bakarım. O şekilde gezerken onları gördüm. Ayrıca oturup aşk muhabbeti yapanlara bunları gördüm.
Parçaları burada bak. Parçayla beraber alırsan.
O şehit romanlardan. Bunun taşında Eskişehirli bir hayırsever yaptı.
Şey doğranın demir ha.
Evet. Orası değil, şurası, şuna bak.
Her yer öyle, her yer.
Yani